Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Bugün sizlerle örnek silah bilgisi ee, sınav sorularını değerlendireceğiz. yirmi beş adet sorumuz var arkadaşlar. Sizlere de mutlaka çıkar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Soru birden itibaren başlıyoruz. Birinci sorumuz: fişeğin ana parçaları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Ee, bakalım hangi seçenekte doğru verilmiş. Fişeğin ana parçaları e, metal gömlek, çekirdek, alev kanalı, kurşun, çekirdek, kovan, barut, kapsül. Evet arkadaşlar, fişeğin ana parçaları çekirdek, kovan, barut, kapsülden oluşuyor. Cevap burada B seçeneği doğrudur. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda silah sökülürken dikkat edilecek hususların doğru sıralaması hangi şıkta verilmiştir? Bakalım. Önce silah sökülürken nelere dikkat ediliyor? Öncelikle arkadaşlar silah ölü bir noktaya çevriliyor. Bakın. Bakın burada verilenlere bakalım. Öncelikle iki, yani ikinin olduğu şıklara bakacağız. A seçeneğini ve E seçeneğini elemiş olduk burada. Daha sonra şarjörü çıkartıyoruz. Silahı ölü noktaya çevirdik. Şarjörümüzü çıkarttık. Hangi şıkta var? Bakın C şıkkında var. Evet. C şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Cevabı sıralamayı biz yine yapalım. Daha sonra sürgü geriye çekilerek bırakılır. Sonra sürgü geriye çekilerek fişek yatağı gözle kontrol edilir. Söküm işlemine başlanır. Cevabımız Ceyhan doğrudur. Evet, üçüncü sorumuz: aşağıdakilerden hangisi doğru tetik çekme kuralına uymaz? A. Tetikte isnat boşluğu alınır. B. Hedefe nişan alındığında tetik hemen çekilmelidir. C. Tetik parmağı tetik üzerine doğru yerleştirilir. D. Tetiğe kademeli ezme işlemi yapılır. E. Tetik düşürmek için gere- gereğinden fazla beklenmemelidir. Evet. Burada da e, uymayanı bize soruyor arkadaşlar. Hedefe nişan alındığında tetik hemen çekilmelidir. Hayır. Yanlış. B seçeneği değildir. Evet. Dördüncü sorumuz: hangisi silahın kovanda bıraktığı izlerden değildir? Tırnak izi, yiv ve set izi, çıkarıcı izi, iğne, fişek yatağı. Evet. Burada da yine yiv ve set izi değildir. Cevabımız B seçeneği.
Beşinci soruya bakalım. Mermi çekirdeğinin kendi etrafında bir tur dönünceye kadar namlu içerisinde aldığı yola nokta nokta denir. Ne denir? Rayyür, çap, hatve, kalibre, ilk hız. Evet. Burada dikkat edersek arkadaşlar bu soruda sık sık <coughs> gelen sorulardan birisi. Rayyür, hatve, kalibre, çap. Evet. Burada neyi sormuş bize? Hatve'yi sormuş. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet. Altıncı sorumuza bakalım. Hedefte vuruşlar merkezin altında toplanmış ise aşağıdaki şıklardan hangisi yapılmalıdır? Evet. Atış biraz yukarı nişan alınarak yapılır. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. A seçeneği doğrudur. Ee, diğer soruya bakalım. Yedinci sorumuz. Bazı ateşli silahlarda bulunan kilitleme dişlilerinin görevi nedir? A. Fişeğin düz gitmesi sağlar. B. Fişeğin namludan çıkışını sağlar. C. Barut gazı basıncından azami derecede faydalanmayı sağlar. D. İğneyi sabitler. E. Geri tepmeyi engeller. Evet. Burada da barut gazı e, basıncından azami derecede faydalanmayı sağlar seçeneği doğrudur. C. Sekizinci soruya bakalım. Meskende bulundurma ruhsatlı silahı olanlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Silahını tatile giderken yanında götürebilir. B. Meskun mahalde çantasında taşıyabilir. C. Yetkili kişilerden silahının tamir ve bakımı için izin alarak yetkili tamircilere götürebilir. D. İş yerine götürüp burada bulundurabilir. E. Aracında kılıf içerisinde şarjörsüz taşıyabilir. Arkadaşlar burada da dikkat edin. E, yapmaması gereken şeylerdi. Bakın C seçeneğinde yetkili kişilerden silahın tamir ve bakımı için izin alarak tamirciye götürebilir seçeneği doğrudur. Evet. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Silahın sürgü ve namlusunu gövdeye sabitlemeye yarayan aynı zamanda şarjörde fişek bittiğinde sürgünün geride kalmasını sağlayan parçanın adı nedir? Gerdel yayı, icra yayı mili, tetik manivelası, kilitleme dişleri, sürgü tutucu pimi. Evet, burada da arkadaşlar sürgü tutucu piminden bahsediyor. Cevap E seçeneğidir.
onuncu sorumuz, bir tabancanın tetiği çekildiğinde horoz kurulup düşüyorsa bu nasıl bir sisteme sahiptir? Yarı otomatik, çift hareketli, tam otomatik, makineli, tek hareketli. Evet. Burada da e, çift hareketliden sisteminden bahsediyor. Evet. Cevap Bursa seçeneği doğrudur. on birinci soruya bakalım. Kovan atma boşluğu hangi parça üzerinde bulunur? Namlu, sürgü, fişek yatağı, gövde, hazne. Evet, kovan atma boşluğu da sürgü üzerinde bulunuyor. Cevabımız Bursa. on ikinci sorumuz. Ülkemizde silahlarla ilgili genel düzenlemeler ateşli ve ateşsiz silahların imal edilmesi, satılması, taşınması ve kullanılması hangi kanuna göre yapılmaktadır? Yani silahlarla ilgili e, bilindiğiniz gibi altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile ilgili diğer aletler hakkında kanunla göre, kanuna göre yapılmaktadır. Cevabımız burada Ceyhan'da doğrudur. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi silah sökülürken dikkat edilmesi gereken kurallardan değildir? Ee, şarjörün çıkarılması, silahın rastgele bir noktaya çevrilmesi, sürgünün çekilip bırakılması, sürgünün çekilerek fişek yatağının gözle kontrol edilmesi, silahın ölü noktaya çevrilmesi. Evet. Burada kurallardan birisi değildir dediğine göre silahın rastgele bir noktaya çevrilmesi kesinlikle yanlış bir harekettir. Cevabımız burada B seçeneğidir. on dördüncü sorumuz. Ateşli silahlarda iğnenin kapsüle darbe yaparak barutun ateşlemesini sağlayan sistemin adı nedir? Kovan atma tertibatı, emniyet, ateşleme, fişek sürme tertibatı, patlatma. Evet, burada da e, ateşleme tertibatından bahsediyor. Cevabımız Ceyhan doğrudur. on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi silahlı özel güvenlik görevlisinin görevden sonra silahı teslim ederken uyacağı kurallardan biri değildir? A. Namlu ölü noktaya çevrilmelidir. B. Silah tesliminde silahın emniyetinin kapalı olması gerekir. C. Görevi teslim eden ve alan silahın dolu veya boş olduğunu kontrol etmelidir. D. Silah devir teslim rapor defterine işlenmez.
E. Fişekler kontrol edilerek alınmalıdır. Evet, burada da e, dikkat edersek silah devir teslim rapor defterine işlenmesi gerekiyor. Cevabımız Denizli. on altıncı sorumuz altı bin yüz otuz altı sayılı ateşli silahlar ve bıçaklar ile diğer aletler hakkında kanun ve yönetmelik kapsamında silah taşıma bulundurma ruhsatı almak için kaç yaşını doldurmuş olmak gerekir ve kaç yıllığına verilir? Evet. yirmi bir yaşını doldurmak olması ve beş yıllığına veriliyor arkadaşlar. Evet. Cevabımız A seçeneği olacak. on yedinci soru. Silahta kovanın dışarı atılmasını hangisi sağlar? Evet. Tabii ki tırnak ve çıkarıcı sağlıyor arkadaşlar. Cevabımız burada B seçeneği. on sekizinci sorumuz. dokuz çarpı on dokuzluk fişekte dokuz rakamı çekirdeğin çapını ifade eder. on dokuz rakamının anlamı nedir? on dokuz rakamının anlamı da kovan boyudur. Evet, kovan boyunu ifade eder. A seçeneği doğrudur. on dokuzuncu sorumuz. Gez ve arpacığın oluşturduğu sistemin adı hangisidir? Nişangah sistemi, nefes tekniği sistemi, mandal emni, emniyeti sistemi, atış sistemi, kabza sistemi. Evet. Tabii ki nişangah sistemidir. Cevabımız A seçeneği. yirminci soru. Fişekleri, fişeklerin çekirdeklerinin hareketlerini ve bu hareketleri hangi faktörlerin etkilediğini hangi bilim dalı incelemektedir? Evet. Tabii burada da e, balistik arkadaşlar. E, daha önce bu soruyu da e, çözmüştük biliyorsunuz. Balistik bilim dalı incelemektedir. yirmi birinci sorumuz. Yerine getiren yayın görevi nedir? Ee, sürgünün atış sırasında oluşan basınçla geriye gelmesinden sonra ileriye gitmesini sağlıyor. Evet. Cevabımız burada E seçeneği doğrudur.
yirmi ikinci soru. Sökülen silah takılırken hangi yol izlenmelidir? Evet. Sökülen silah takma işlemi yapılırken sökülme işleminin en son işleminden başlanır ve sırayla tüm parçalar takılır. Burada C seçeneğinde doğru verilmiş arkadaşlar. yirmi üçüncü sorumuz. Tabancanın iğnesinin kırılması durumunda aşağıdaki arızalardan hangisi meydana gelir? Fişek ateşlemez, tabanca ile nişan hattı oluşturulamaz, horoz kurulamaz, tabanca emniyete alınamaz, şarjör yuvasına oturmaz. Evet, burada da e, hangisi arızadan hangisi meydana gelir? Fişek ateşlenemez. Evet, A seçeneği doğrudur. Evet. E, yirmi dördüncü sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki fişeklerin hangisinde barut bulunmaz? Eğitim, sevk, izli, manevra, işaret fişeği. Evet. Eğitim fişeğinde barut bulunmaz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. yirmi beşinci sorumuz son soru. Fişek yatağında fişek olduğunu gösteren emniyet tertibatı hangisidir? Ee, şarjör emniyeti, iğne emniyeti, mandal emniyeti, horoz emniyeti, ikaz pim emniyeti. Evet, fişek, fişek yatağında fişek olduğunu gösteren emniyet tertibatı ikaz pim emniyetidir. Cevabımız Edirne. Evet arkadaşlar, e, silah bilgisi sınav sorularımızda, e, örnek sınav sorularımız da burada bitti. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, kazasız günler. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.